İnanalım soğuk mevsimin başlangıcına. Ve bu benim, yalnız bir kadın. Soğuk bir mevsimin eşiğinde, yeryüzünün kirlenmiş varlığını anlamanın başlangıcında ve gökyüzünün yalın ve hüzünlü umutsuzluğu ve bu beton ellerin güçsüzlüğü. Zaman geçti, zaman geçti ve saat 4 kez çaldı, 4 kez çaldı. Bugün Aralık ayının 21'idir. Ben mevsimlerin gizini biliyorum ve anların sözlerini anlıyorum. Kurtarıcı mezarda uyumuştur ve toprak, ağırlayan toprak, dinginliğe bir belirtidir. Zaman akıp geçti ve saat 4 kez çaldı. Sokakta rüzgar esiyor, sokakta rüzgar esiyor ve ben çiçeklerin çiftleşmesini düşünüyorum. Cılız, kansız saplarıyla goncaları ve bu veremli yorgun zamanı. Bir adam ıslak ağaçların yanından geçiyor. Damarlarının mavi urganı ölü yılanlar gibi boynunun iki yanından yukarı süzülmüştür. Ve allak bullak şakaklarında o kanlı heceyi yineliyorlar. Selam, selam. Ve ben çiçeklerin çiftleşmesini düşünüyorum. Soğuk bir mevsimin eşiğinde, aynaların ağıtı topluluğunda ve uçuk renkli deneyimlerin yaslı toplantısında ve suskunluğun bilgisiyle döllenmiş bu gün batımında. Gitmekte olan o kimseye böyle dayançlı, ağır, başıboş nasıl dur emri verilebilir? O adama nasıl diri olmadığı söylenebilir? Hiçbir zaman diri olmadığı. Sokakta rüzgar esiyor. İnzivanın tekil kargaları sıkıntının yaşlı bahçelerinde dönüyorlar ve merdivenin boyu ne kadar kısa. Onlar bir yüreğin tüm saflığını kendileriyle masallar sarayına götürdüler. Ve şimdi artık nasıl birisi dansa kalkacak ve çocukluk saçlarını akan sulara dökecek ve sonunda koparıp kokladığı elmayı ayakları altında ezecek. Sevgili, ey biricik sevgili, ne de çok kara bulut var güneşin konukluğunu bekleyen. Uçuş düşlediğin bir yolda bir gün o kuş belirdi. Sanki yeşil hayal çizgilerindendi. Esintinin şehvetinde soluyan taze yapraklar sanki, pencerenin lekesiz belleğinde yanan o mor yalaz, lambanın masum düşüncesinden başka bir şey değildi.